Nihayet askerden döndüm ve benim askerliğim birçok hükümlü erden farklı olarak kışlalarda değil, sosyal tesiste geçti. Yani acemilikten sonra. Sosyal tesisten kastım işte Mehmetçik gazinoları, ordu evleri, aile kantinleri, kamplar vesaire bu tarz yerler kastediyorum. Ve ben de aile kantinindeydim Gelibolu'da. Acemilik artı ustalıkta da iki hafta falan durdum Tekirdağ Beşiktepe'de. Sonra mahallen tertip oldum, Gelibolu'ya gittim. Şimdi tabii çoğu hükümlü er genelde kışlalarda askerlik yaptığı için hani belki bu alanda bir bilgilendirmeye ihtiyaç olabilir. Ve bu tarz aile kantinleri, ordu evleri, gazinolar, kamplar özellikle yaz sezonunun aktif yaşandığı bölgelerde çok fazla bulunan yerler. Ve buralarda gerçekten çok ciddi bir emek sömürüsü hakim. Yani normal hükümlü er maaşı belli yani. Ayda işte dört yüz altmış dört lira alıyorduk biz, bilmiyorum şimdi yeni yılda ne kadar olur. Dışarıda aynı işi yapan birisi asgari ücret artı sigorta artı yemek, hatta belki asgari ücretten daha fazla bir paraya çalışır ve bu kadar uzun mesai saatleriyle çalışmaz. Kıyaslamaya da buradan başlamak lazım. Kışlada askerlik yapmak, sosyal tesislerde askerlik yapmak. En kötü olan kısmı mesai saatlerinin çok uzun olması kışladakilere göre. Şimdi kışladakiler de tabii ki çok fazla içtimadan, mıntıkadan şikayet ediyorlar. Ama bunların toplam süresini hesapladığınız zaman bu sosyal tesislerde askerlik yapanlar kadar mesai harcamıyorlar. Hatta mola saatleri çok fazla. Öğlen on iki iki arası moladalar komutanlarla beraber. beşten sonra komutanlar gidiyor. Sadece nöbetçi komutan kalıyor. Yapıyorlarsa en fazla yine bir saat mıntıka yaparlar. Sonra yine boşlar. Ama mesela aile kantininde sabah dokuz, akşam dokuz buçuk kapanış. Bir de bunun yanında yine mıntıkalar vesaire var. Yani günde on dört saatlik bir mesai söz konusu. Tabii nöbet yoktu. Yani uyku nöbet yüzünden bölünmüş olmuyordu. Ama bizim aile kantininde böyleydi. Başka aile kantinlerinde de böyle midir bilmiyorum. Çünkü Tekirdağ'daki aile kantininden bir arkadaşım vardı. Mesela onlar nöbet tutuyormuş. Şimdi bu sosyal alanlarda askerlik yapacak kişiler nasıl belirleniyor? Siz acemilikteyken genelde son hafta olur. Bizde son haftaydı. Tekirdağ Beşiktepe'deyken seçmeye gelmişlerdi. İşte orada böyle eli yüzü düzgün, diksiyonu güzel olan, konuşmasını bilen ve e, mesleğinizi sorarlar özellikle. İşte ve o anki ihtiyaçlarına göre mesleklerinizden yola çıkarak sizi seçerler. İşte mesela o an için ordu evinde şoföre ihtiyaç var. Çünkü mevcut şoför terhis olacak. O zaman bir şoför aranıyordur. Ya da Mehmetçik Gazinosu'nda bir garson terhis olmak üzeredir. Bir garson almaya çalışırlar. Ya da aile kantininde işte şarküteriden sorumlu kişi terhis olmak üzeredir. Kuru yemişten sorumlu kişi terhis olmak üzeredir. Buna göre birini ararlar. İşte markette çalışmış ya da tekel büfesi olan. Mesela bizde aile kantininde sen tekel büfede mi çalıştım diyorsun ya da tekel büfem var diyorsun. Hemen seni alıyorlar. Ya da işte markette çalışıyordum. A yüz bir'de, Şok'ta, BİM'de falan filan, Migros'ta, Carrefour'da çalıştım dediğinde hemen alıyorlar. Ben böyle yerlerde çalışmadım. Beni zaten Mahallen tertip olarak gittim. Seçilerek değil, bilgisayar atamasıyla gittim. Şansıma da muhasebe astsubayının yardımcısı olarak seçtiler beni. Yani muhasebe astsubayının sekreteri oldum. O biraz daha rahat oldum o konuda. Çünkü aile kantinin kantin içi olsaydım çok sıkıntıydı. Sürekli mal gelecek, malları indir, raflara diz, etiketleri ayarla vesaire vesaire. Bayağı yorucu bir iş. Ama benim daha çok işim işte git şu komutana şunu imzalat getir, şu faturalara kaşe vur, şuraya mühür bas falan filan. Çay getir, kahve getir, su getir. Daha çok böyle oturarak yapılan işlerdi. O, o noktada biraz rahattım. Ama kantin içi gerçekten çok sıkıntılıydı. İşte bu asker seçimlerinde mesela şoförüm diyenler, garsonum diyenler, markette çalıştım diyenler, garsonum diyenler ta, daha çok işte kamp, gazino tarzı yerlere seçilir. İşte turizmciydim ben, otelde çalıştım falan diyenler. Bizim oradaki ordu evinde A otel, B otel, C otel vardı. Böyle rütbelere göre ayırmışlar işte. Mesela C otelde uzmanlar, B otelde astsubaylar, A otelde subaylar falan kalabiliyordu. Mesela kampta da iki plaj varmış mesela. Biri subaylara, biri astsubaylara ayrılmış. Mesela astsubayların subayları plajına girmesi yasakmış falan. Kamp dediğim yerde işte plajlar var. Geliyorlar komutanlar, işte eşleri, kızları, oğlanları vesaire geliyorlar. Orada plaja giriyorlar. Orada erler onlara servis yapıyor. Alkollerini getiriyor, yiyeceklerini, içeceklerini getiriyor. Orada arkasında barlar var, restoran var falan. Mehmetçik Gazinosu dediğim zaten restoran. Yani adı Mehmetçik Gazinosu da Mehmetçiklere hizmet vermiyor. Yani rütbelilere hizmet veriyor ve onların eşlerine, kızlarına, oğlanlarına. Ve bu tarz yerler çok ucuza çalışıyor. Çünkü hem vergisiz hem de personel giderleri yok. Çünkü bunlar hükümlü erler. Bunların parası zaten dört yüz altmış dört lira. Onları da kendileri vermiyor zaten. Onları da direkt merkezi yönetimden maaşları ödeniyor. Bu kurumlar adeta karın tokluğuna askerleri çalıştırmış oluyor. Normalde belki de bu askerler olmasa onların yerine işte asgari ücret artı sigorta artı yemek karşılığında birilerini çalıştırmaya kalksalar çok pahalı yerler olur ama hem personel gideri yok, aynı zamanda vergisiz oldukları için çok ucuza hizmet verebiliyorlar. İşte o ordu evinde geceliği yüz on liraya kalıyorlar. Aile kantininde genelde fiyatlar sivil işletmelere göre işte beşte üçü oranında falan oluyor. Tabii bunların bu kadar ucuza hizmet verebilmesi o bölgedeki diğer sivil ticari işletmeler için de tabii ki bir haksız rekabet ortamı oluşturuyor mu? Bence oluşturuyor. Neyse, oralar ayrı konular. Şimdi kışladaki askerle sosyal tesisteki askerin karşılaştırmasını yapacağımız zaman kışlada dediğimiz gibi daha çok boş vakit, mola imkanı oluyor. Sosyal alanlarda daha çok askerlerin mesaileri uzun sürüyor. Öte yandan sosyal tesislerde askerlik yapanların işte telefon sokma gibi ya da bu minvalde başka şeyleri sokma imkanları daha fazla oluyor. Çünkü bu alanlar genelde şehrin içinde sivil hayatla çok iç içe olduğu için bir şey sokup çıkarması çok daha kolay oluyor. En başta da telefon.
Diğer yandan çok uzun mesai saatleriniz oluyor ama bu tabii ki zamanın daha kolay akmasını, zamanın daha hızlı geçmesini sağlıyor. Kışlada şafak saymak daha bir eziyetken sosyal alanlarda say- saymıyorsunuz bile. Çünkü zaten mesai saatleri çok uzun, zaman hızlı akıp geçiyor. Öyle her zaman şafak sayabileceğiniz bir imkanınız olmuyor. Diğer taraftan kışlada sivil insan yüzleri fazla görmediğiniz için yani sürekli etrafınızda sadece hükümlü erler ve rütbeli komutanlar var. Sürekli aynı yüzler, sürekli aynı kıyafetler vesaire. Ama hani o sosyal tesislerde daha çok sivil insanlarla iç içesiniz. İşte genelde onlar da tabii ki komutanların akrabaları, çekirdek ailesi falan oluyor. Ama yine de farklı farklı yüzler görüyorsunuz. Farklı farklı kıyafetler görüyorsunuz. Manzaranız değişiyor vesaire. O noktada yine iyi oluyor. Yani o heyetler sizi seçmeye geldiklerinde, acemiliğinizin son haftası genelde, o heyetler sizi geç, seçmeye geldiğinde bunları dikkate alarak kendinizi seçtirtmeye ya da seçtirtmemeye çalışacaksınız. Ben daha uzun mesai saatlerine katlanabilir miyim, katlanamaz mıyım? Sosyal alanlarda askerlik yaparsam kendimi asker olarak hissedebilir miyim, hissedemez miyim? Çünkü kışlada kendinizi daha çok asker hissediyorsunuz ama o sosyal alanlarda yaptığınız daha çok komutanlara, eşlerine, kızlarına, oğlanlarına, akrabalarına vesaire hizmetkarlık yapıyorsunuz. Yani çok askerlikle pek alakalı yerler değiller. Yani bunların kıyaslamasını yapmak lazım. Tabii o seçmeye geldiklerinde o heyetler sizin kendi komutanlarınız eğer gitmenizi istemiyorlarsa, eğer size ihtiyaç olduğunu düşünüyorlarsa sizi saklayabilirler. Eğer kendinizi seçtirtmek istiyorsanız komutanlar sizi saklamasına rağmen bir şeyler yapıp kendinizi seçtirtmeye de çalışabilirsiniz. Öyle yapanlarla da tanıştım ben. Ama gidip de seçileyim diye de böyle yapmadığınız meslekleri söylemiş bulunmayın. Yani işte bir alanda ihtiyaç vardır ve siz gidip de o alanda çalışmadığınız halde işte Aa ben o işi yaptım daha önce falan, ben sivildeyken şu şu mesleği yaptım derseniz sonra sıkıntıya düşersiniz. Anlamadığınız bir şeyin başında bulursunuz kendinizi. Daha sonra bu sizin hem aldığınız sorumluluk büyük olmuş olur hem de bilmiyorsunuz. Açığınız çıkar vesaire. Sonra açığınızı kapatmak için cebinizden nakit vermek zorunda kalırsınız. O yüzden aman şu kışladan bir an önce kurtulayım falan diye yalan söyleyerek kendinizi seçtirtmeye çalışmayın. Ki zaten genelde insanın bulunduğu yer böyle hep en kötü yermiş gibi gelir. Ama bazı kışlalar gerçekten bazı sosyal tesislerden çok daha iyi. Özetle işte bu sosyal tesislerdeki mesai saatlerinin uzunluğu ama öbür taraftan sivil hayatla daha iç içe olmak ve telefon gibi bazı şeyleri daha kolay sokabiliyor olmak ama öbür taraftan daha az mesai ve kendinizi daha asker gibi hissedebiliyor olmak, işte hizmetkar olmamak tarzında bu kıyaslamaları yaparak ona göre bu heyetler geldiğinde kendinizi seçip seçtirtmemek size kalmış. Bunları iyi tahayyül etmek lazım ve eğer tembel biriyseniz benim tavsiyem kışlada kalın. Bu sosyal tesisler genelde daha böyle çalışkan, özverili kişilere göre yerler. Zaten o yüzden seçerlerken siciliniz temiz mi, kötü alışkanlıklarınız var mı, yok mu? Bunlara bakıyorlar. Özellikle üniversite mezunuysanız kesinlikle sizi zaten alıyorlar.
Benim tavsiyem tembel biriyseniz kışlada kalın. Bu sosyal tesisler genelde daha böyle çalışkan, özverili kişilere göre yerler. Zaten seçerlerken işte neye bakıyorlar? Siciliniz temiz mi? Diksiyonunuz güzel mi? Hangi mesleği yapmışsınız o da önemli tabii ki. Ve yalan söylerseniz de sigorta geçmişinize bakabiliyorlarmış. Oradan çıkıyormuş ortaya. O da var. Eğer ben şu işi yaptım ama işte sigorta geçmişinizde gözükmezse o zaman mesela o an sizi seçmişlerdir ama sonra iptal edilmiştir. Sonra açıklananlarda isminiz geçmez. Ben şahsen kendi bulunduğum aile kantini üzerinden düşünecek olursam ben muhasebe astsubayının sekreteri olduğum için daha çok böyle oturarak çalıştım ve daha free'dim. O yüzden hiç böyle kışlaya beni göndersinler falan, keşke kışlada kalsaydım tarzında bir düşüncem olmadı. Ama aile kantinin içinde olsaydım, yani reyonculardan olsaydım o zaman kesinlikle kışlada kalmayı isterdim. Hatta bizim orada cezalandırma yöntemi olarak kışlaya gönderilmek vardı. Geri sürgün edilmek vardı. Böyle çok disiplinsiz hareketler yapanları geri gönderiyorlardı kışlaya. Kendi geldiğiniz kışlaya değil, oranın bağlı olduğu başka bir kışlaya gönderiyorlardı. Aile kantinin iç kısmında olsaydım sürekli mal taşı, reyonları düzenle, reyonları diz, etiketleri ayarla falan filan. O zaman ben de kışlaya sürgün edilmeyi isterdim. Ama muhasebe astsubayının yardımcısı olduğum için biraz daha şanslıydım. Çok daha çok oturarak çalışıyordum. Fazla kalori harcamıyordum. Ki mesela biz on beş Eylül'de ben aile kantine varmıştım ve yaz sezonunun bitmesine az bir süre kalmıştı. Orada birkaç terhis olacak arkadaşla falan konuşurken işte ilk hallerini gösteriyorlardı, fotoğraflarını. Sonra mevcut hallerine bakıyorduk. Yani bayağı kilo vermişler yaz sezonunda. Bu tarz yerler yazın çok feci derecede yoğun olurlar. Yazın buralarda çalışanlar hem yoğun tempo hem de sıcaktan vesaire bayağı kilo veriyorlar. Biz neyse ki kışın gittik, fazla yoğunluğu görmedik. Özetle bu tarz yaz sezonlarının yoğun geçtiği yerlerde askerlik yapıyorsanız bu tarz kamp, aile kantini, ordu evi, gazino tarzı yerler muhakkak vardır ve buralara askerleri seçerler. Kendinize de işte bu bahsettiğim kıyaslamaları yaparak işte daha çok tembelseniz, işte daha çok yatmak istiyorsanız ya da daha çok özgürlük istiyorsanız vesaire bunların kıyaslamasını yaparak o heyetler geldiğinde kendinizi buna göre seçtirin ya da seçtirtmeyin, karar sizin.